Sonra bu bitkiler benim hobim ya, benim esas işim değil. Yani bu Allah'ın lütfu. Yani araştırıyoruz. Ben 2007'de ayrılıyordum Türkiye'den. Gidiyordum yurt dışına gene. İstediklerimi bulamıyorum çünkü.
Hı hı.
İkbal Gürpınar'ın programı vardı. Çok kısa kesiyorum. Hocam birkaç kür anlatın işte, halk meraklı çünkü. Anlattım. Fakat canlı yayındaysa hiç unutmuyorum. Yayından çıktım, telefonu açıyorum. Telefon durmak bilmiyor. Arayan arayana. Ya dedim İstanbul'dayım. Şurada 4-5 ay sonra ben yurt dışına gideceğim. Bari insanlara biraz faydalı olayım.
Yararlı olalım.
Gittim işte, en çok hastalıklar Türkiye'de nedir? Kadınlarda hormon dengesizliği var. Çocuklarda bademcik iltihaplanması filan. Romatizmal şikayetler var.
Romatizma.
İşte efendim kireçlenme var. Ne yaptım ben? İkişer üçer kilo aldım onlardan. 50'şer gramlık naylon torbaya. Alo şu tamam gönderiyorum diyor. Hayrıma gönderiyoruz.
Gönderiyorsunuz.
Böyle. Bu iş böyle başladı. Sonra baktık ki mesela bu işi öğrendiler. Ya hocam ben telefon açıyor. Bak gönderdiğim bitkinin gittim aldım aktardan fakat faydasını görmüyorum diyor. Allah Allah nasıl olur diyorum ya. Ya sana konulan teşhis yanlış veya gelen bitki yanlış. Gönder bana diyorum. Bitki yanlış.
Bitki yanlış.
Ha, o zaman dedik ki ya biz bu doğru bitkiyi de bu insanlara tanıtalım, anlatalım. Böyle böyle biz bu işin içerisine girdik. Hiç farkında değilim. Beni nasıl çekmiş işin içine biliyor musun?
Gidemediniz de.
Eylül ayında benim üniversiteler açılıyor biliyorsunuz. Gitmem lazım.
Evet.
Söz vermişim yani. Sonra baktım ki ya ben milletimi terk edemem. Dolayısıyla şimdi şu kısacık birkaç cümleyle bunu anlattım ya. Bunun arkasında neler var neler. Neler var neler.